Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün deney yapacağız. Yanımda babam var. Babam bana taktik verecek. Ben yapacağım.
Tamam.
Evet.
Deneyin ne yapacağını söyleyelim önce.
Tamam.
Deney mısır patlatmak değil, gazların katı maddeler üzerindeki etkileri ve yer çekimiyle ilgili bir deney aslında bu.
Mısır patlatma. Yani fen bilimleri diyoruz.
Aynen öyle. Şimdi sodamızı aç. Sodamızı aç.
Açtım.
Şimdi yavaşça köpüklerini kaybetmeden böyle yavaş yavaş bunun içine dök bakalım.
Ben böyle bir şey yapamam ama gerçekten.
Niye?
Ben köpüklerini falan kaybederim.
Yo, şöyle yapacaksın işte kızım.
Köpüklerini kaybederim ama.
Yani maksat burada bunun içindeki karbondioksit taneciklerinin hızlıca yok olmaması. Yani biz buna ne diyoruz halk arasında? Gazı kaçmasın diyoruz. Bunu kenara koyduk.
Kaçar.
Şimdi azar azar mısır alıp içine atıyorsun.
Azar azar.
Evet.
Mesela şöyle şöyle.
Bak bu da böyle gözüksün.
Şöyle şöyle.
Evet. At o kadar. Bir o kadar daha at.
Oo!
Bak şimdi yere çöken mısırlar tekrar yukarı çıkıyor.
Oo!
Bak seyret. Birazdan ne olacak şimdi bak. Bir tane daha at o kadar. Ondan sonra seyret sadece. Bak yer çekiminden dolayı mısırlar önce dibe iniyor.
Hı hı.
Sonra yukarıdaki gazlar patlayıp onları tekrar aşağıya itiyor. Sonra yani bir yer çekimine yenik düşüp dibe iniyorlar. Bir patlayan gazlar sayesinde yukarı çıkıyorlar. Bak görüyor musun?
Evet.
Bak hiçbiri sabit durmuyor. Bak bir aşağı bir yukarı. Bak şöyle yapalım. Burada da gözüksün bak. Görüyor musun?
Hı hı.
Yani yer çekiminin etkisi mısırları çekiyor ama gazların katılar üzerindeki etkisi karbondioksitin özellikle uçucu bir gaz olduğu için onları tekrar yukarı götürüyor.
Hı hı. Hı.
Yani içindeki karbondioksit gazı bitene kadar bu etki ve tepkime devam edecek.
Yani kaç dakika durur peki etkisi?
Benim tahminimce bir 2,5-3 dakika sürer. Nasıl, beğendin mi?
Ben güzel oluyor.
He? Hadi kapatalım o zaman. Bunlar devam etsin. Çünkü gazı bitene kadar aynı oluşum devam edecek zaten.
Yani.
Kapatıyorum.
Kapat. Görüşürüz.